Kendisini okuyanın cennete gireceğine ve cehennemin kendisine haram kılınacağı bir dua. Sabah okunuşu. Ey Allah'ım, hamd sana mahsustur. Senden başka ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. İbadetimi sırf sana tahsis edici olduğum halde sana iman ettim. Ben gücüm yettiği kadar sana verdiğim söz ve ahit üzere sabahladım. Şerli amellerimden sana tevbe ederim ve senden başka kimsenin affedemeyeceği günahlarımdan ötürü senden mağfiret dilerim. Akşam okunuşu. Ey Allah'ım, hamd sana mahsustur. Senden başka ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin. Ben senin kulunum. İbadetimi sırf sana tahsis edici olduğum halde sana iman ettim. Ben gücüm yettiği kadar sana verdiğim söz ve ahit üzere akşamladım. Şerli amellerimden sana tevbe ederim ve senden başka kimsenin affedemeyeceği günahlarım için senden mağfiret dilerim. Sabah ve akşam 3 kere okunacak. Faziletleri. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabahladığında 3 kere bu zikri der de o gün ölürse cennete girer. Akşamladığında 3 kere bu zikri der de o gün ölürse cennete girer. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şeye yemin etmediği kadar bu hususta yemin eder ve şöyle buyururdu. Vallahi herhangi bir kul bir gün içinde bunu söyler de o gün ölürse mutlaka cennete girer. Akşamladığında bunu söyleyip o gece vefat ederse yine cennete girer. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen diğer bir rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim bunu söylerse Allah-u Teala onu cehenneme haram kılar buyurmuştur. Sözlükte bahçe, bitki ve sık ağaçlarla örtülü yer anlamına gelen cennet, terim olarak çeşitli nimetlerle bezenmiş olan ve müminlerin içinde ebedi olarak kalacakları ahiret yurduna denir. Cennet ve oradaki hayat sonsuzdur. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman onun cenneti ve cennetlikleri şu şekilde tasvir ettiğini görürüz. Cennet, genişliği göklerle yer kadar olan, yakıcı sıcağın da dondurucu soğuğun da görülmeyeceği bir yerdir. Temiz su, tadı bozulmayan süt ve süzme bal ırmaklarının yer aldığı cennet. Suyu zencefille kokulandırılmış tatlı su pınarı ve sonunda mis kokusu bırakan bir içecek de vardır.
Cennet içeceği baş ağrıtmayan, sarhoş etmeyen, içenlere zevk bahşeden ve bembeyaz bir kaynaktan çıkan bir içecektir. İçildiği zaman sarhoş etmediği gibi ne baş dönmesi yapar, ne günah işlemeye iter, ne de saçmalatır. Cennette türlü meyveler, hurmalıklar, nar ağaçları, bağlar, dikensiz sedir ağaçları, salkımları sarkmış muz ağaçları, çeşit çeşit kuş etleri bulunur. Cennetliklerin elbiseleri ince ve kalın halis ipektendir. Süsleri altındandır. Evleri güzeldir. Cennetliklere hizmet etmek için ölümsüz gençler vildan dolaşır. Onlar güzelliklerinden dolayı saçılmış birer inci sanırlar. Bunlar altın, kadeh ve tepsiler dolaştırırlar. Cennetliklerin canlarının istediği ve gözlerinin gördüğü her şey orada hazır bulunur. Cennetliklere altlarından ırmaklar akan, üst üste bina edilmiş köşkler vardır. Cennetlikler için pek çok güzelliklerle nitelenmiş tertemiz eşler bulunacaktır. Cennetliklerin hem kendileri hem de eşleri cennetin gölgelerinde tahtları üzerine kurulup yaslanırlar. Allah tarafından kalplerinden kin sökülüp atılmış olan cennetlikler, kardeşler halinde karşı karşıya tahtları üzerinde otururlar. Orada bunlara hiçbir yorgunluk ve zahmet yoktur. Cennette boş ve yalan söz de işitilmez. Cennet nimetlerinin insan akıl ve hayalinin alamayacağı güzellikte olduğunu Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste şöyle açıklamıştır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, salih kullarım için ben cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve insanın kalbinden bile geçmeyen nice nimetler hazırladım. Şüphesiz cennetteki nimetlerin en büyüğü Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve Allah'ı görmektir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Allah'ın rızası ise hepsinden, bütün cennet nimetlerinden daha büyüktür. İşte büyük kurtuluş da budur. Tevbe Suresi. Müminler ahirette cennete girdikten sonra Allah'ı göreceklerdir. Bu görmenin mahiyeti hakkında kesin bilgi yoktur ancak bilginler Allah'ı görme olayında bu dünyada varlıkların görülmesi için zorunlu olan şartların gerekmediğini ileri sürmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parlayacaktır, Rablerine bakacaklardır. Kıyamet Suresi buyrularak ahirette müminlerin Allah'ı görecekleri haber verilmektedir.
Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki siz şu ayı görüşünüz gibi Rabbinizi de göreceksiniz ve o sırada izdihamdan ötürü birbirinize zarar vermiş de olmayacaksınız. Bir başka hadiste müminler cennete girdikten sonra Allah'ın müminlere daha vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracağı haber verilmektedir. Onların bu soruya daha ne isteyelim diye cevap vermeleri üzerine Allah'ın kendisini müminlere göstereceği, artık müminler için Allah'a bakmaktan daha hoş gelecek bir şeyin bulunmayacağı aynı hadiste bildirilmiştir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede cennetin genişliği hakkında şöyle buyurmaktadır. Rabbinizin mağfiretine ve takva sahipleri için hazırlanmış olup genişliği semalar ve yer kadar olan cennete koşun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Cennetin 100 derecesi vardır. Her derecenin arası 100 senelik mesafedir. Cennette aşağıda olanlar, yüksek derecelere sahip olanları sizin semanın ufkunda doğan bir yıldızı görmeniz gibi görecekler. Ebu Bekir ve Ömer onlardandır. Allah onlardan razı olsun. Hatta daha faziletlidirler. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, şüphesiz cennetlikler kendilerinden yüksekteki köşklerde oturanları aralarındaki derece farkı sebebiyle sizin sabaha karşı doğu veya batı tarafında gökyüzünün uzak bir noktasında batmak üzere olan parlak ve iri bir yıldızı gördüğünüz gibi göreceklerdir buyurmuşlardı. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, oralar herhalde peygamberlerin makamıdır. Onlardan başkası oralara ulaşamaz dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bilakis onlardan başkası da oralara ulaşabilir buyurduktan sonra o kimselerin vasıflarını şöyle beyan ettiler. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o yerler Allah'a iman edip peygamberleri ve bütün benlikleriyle tasdik eden kişilerin de yurtlarıdır.